Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Üçüncü vecih, üçüncü yön budur ki, eşya mabeynlerinde, canlı cansız bütün varlıkların aralarında bazı münasebat-ı hafiye, bazı gizli görünmez ilgi ve bağlar bulunur. Hatta hiç ümid etmediğin, hiç beklemediğin şeyler içinde münasebet ipleri, ilgi, bağ ipleri bulunur. Bir kanaviçe, bir el örgüsü gibi. Ya bizzat bulunur, ya bizzat bağ kendisi bulunur veya senin hayalin meşgul olduğu sanata göre, uğraştığı, ilgilendiği sanata göre o ipleri yapmış. Onları birbiriyle bağlamış. Şu sırrı münasebettendir ki, şu varlıklar arasındaki ilişki ve bağın derin ve ince manasından dolayıdır ki, bazen bir mukaddes, bir kutsal, temiz şeyi görmek, bir mülevves, pis, kötü şeyi hatıra getirir. Fenni beyanda, beyan ilminde beyan olunduğu, açıklandığı gibi, hariçte, dışta uzaklık sebebi olan zıddiyet, zıtlık ise, hayalde sebebi kurbiyettir, yakınlık sebebidir. Yani iki zıttın suretlerinin, şekil ve görüntülerinin cem'ine, bir araya gelmesine vasıta sebep, bir münasebeti hayaliyedir. Hayaldeki bir ilişkidir, ilgidir, bağdır. Bu münasebetle gelen, bu ilgiyle bağla gelen tahattura, hatırlamaya tedayi efkar, fikirlerin, düşüncelerin çağrışımı tabir edilir, denilir. Mesela örnek olarak sen namazda, münacatta, duada, yalvarış ve yakarışta, Kabe karşısında, huzuru ilahide, Allah'ın huzurundayken, ayatı tefekkürde olduğun, ayetleri düşünmekte olduğun bir halde, bir durumda, şu tedayi efkar, şu fikirlerin çağrışımı, bazı fikirlerin başka fikirleri akla getirmesi, seni tutup en uzak malayaniyat-ı rezileye sevk eder. Seni tutup en uzak rezil, boş ve yersiz düşünce ve sözlere atar, gönderir. Senin başın böyle bir tedayi efkara müptela ise, Senin başın, aklın böyle bir fikirlerin, düşüncelerin çağrışımına tutulmuş ise sakın telaş etme. Belki intibaha geldiğin, uyandığın, kendine geldiğin anda dön. Aman ne kusur ettim deyip tetkikle, inceden inceye araştırmakla meşgul olup uğraşıp durma. Ta o zayıf münasebet, o zayıf ilgi, bağ senin dikkatinle kuvvet peyda etmesin. Dikkatini ona yo- yoğunlaştırmanla güçlenmesin. Zira teessür gösterdikçe, üzüldükçe, etkilendikçe, ehemmiyet verdikçe, önem verdikçe senin o zayıf tahatturun, o zayıf hatırlaman melekeye, alışkanlığa, huya döner. Bir marazı hayali olur. Hayale ait bir hastalık olur. Korkma, marazı kalbi değil, kalbe ait bir hastalık değil. Şu nevi, şu çeşit tahattur hatırlamak ise galiben çoğunlukla ihtiyarsızdır. İrade ve istek dışıdır, istemsizdir. Hususan özellikle hassas asabilerde, duyarlı, sinirli kimselerde daha galiptir, daha çoktur. Şeytan şu nevi vesvesenin, şu çeşit vesvesenin, kuruntunun madenini, kaynağını çok işlettirir. Çok çalıştırır, çok kullanır. Şu yaranın merhemi, ilacı şudur ki, tedayi efkar, fikirlerin, düşüncelerin çağrışımı galiben çoğunlukla ihtiyarsızdır. İrade ve istek dışıdır, istemsizdir. Onda mesuliyet, sorumluluk yoktur. Hem tedaide, çağrışımda mücaveret var, komşuluk, yakınlık var. Temas ve ihtilat yoktur. Birbirine değme, dokunma ve birbiri ile karışma yoktur. Onun için efkarın keyfiyetleri, fikirlerin özellikleri, yapıları birbirine sirayet etmez. Birbirine karışmaz, bulaşmaz, birbirine zarar vermez. Nasıl ki şeytanla meleki ilham, şeytanla ilham meleği kalp taraflarında mücaveretleri var, birbirine yakınlıkları var ve füccar, günahkarlar ve isyankarlar ve ebrarın, Günahlardan uzak, temiz kimselerin karabetleri, yakınlıkları ve bir meskende durmaları, bir yerde, aynı mekanda durmaları, bulunmaları zarar vermez. Öyle de tedayi efkar saikasıyla fikirlerin, düşüncelerin çağrıştırması, çağrışımlarının sevk etmesiyle istemediğin pis hayalat, istemediğin pis hayaller gelip nezif, nezih efkarın içine girse, gelip temiz fikirlerin içine girse zarar vermez. Meğer ancak kasten olsa, isteyerek, bilerek olsa, planlayarak olsa veya ancak zarar zannıyla, zarar verdiğini zannederek onunla ziyade çok meşgul olsa, uğraşsa ancak o zaman zarar verir. Hem bazen kalp yoruluyor. Fikir, düşünce kendini eğlendirmek için rastgele bir şeyle meşgul olur, uğraşır, ilgilenir. Şeytan fırsat bulur, pis şeyleri önüne serpiyor, sürüyor, yoluna çıkarıyor.